Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri.
Ma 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 monkey, hep mikrofonda sanki, hayalleri bitmez ki, Rapmania'nın sesi.
Vicky Lara, Vicky Lara, sihir var parmaklarda, unutulmaz melodi, kalır hep akıllarda.
Lil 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 baby, sanki dans eder gibi, Turntable'ın efendisi, Rapmania'nın DJ'yi. Efsane maymunlar, dinleyin rakunlar, kötülük bilmez, Rapmania müzik yapar.
Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri. Efsane maymunlar, bu yarış hiç bitmez ki. Rakunlar yorulmazlar, yaramazlık bildikleri.
Sevgili öğrenciler, geleneksel müzik festivali başladı. Detaylar duvarlara asılan afişlerde. Herkese başarılar.
Çekil!
İtme.
Çekilsene şuradan.
Oh. Baby.
Değerli müzik okulu öğrencileri, sizlerin ne kadar yetenekli... Şehir meydanında
Gerçekleşecek olan bu festivale katılmak için
müziği sevmeniz yeterli. O festivali biz kazanacağız.
o festivali biz kazanacağız. Oh.
Ne o? Prova mı yapıyorsun?
Ha? Sallanarak mı?
Hı hı.
Aklımda çok daha büyük şeyler var benim.
Siz bir fikir bulamadınız galiba.
Bir soru sormak için geldim. Sahneye paraşütle atlasak okul buna izin verir mi sizce?
Ay, paraşüt mü?
Yani bu bulduğumuz 20-30 fikirden sadece biri. Eğer mümkün değilse boşuna prova yapmayalım yani.
Mümkündür herhalde. Biz uçaktan atlamayı düşündük zaten. Bize izin verdiler.
Aa, ne uçağı canım? Aa!
Aa, çok sevindim. Teşekkür ederim.
Ah, paraşüt dediler. Duydun mu? Bizim gösterimiz onlarınkinin yanında çok sönük kalacak.
Aa, sakin ol Monkey. Paraşütle atlayacaklarını hiç sanmıyorum yani. Aa, yok artık. Paraşütle sahneye mi atlanırmış canım?
Uçak dedi resmen. Bizden daha büyük fikirleri var. Bu işle bizzat ilgileneceğim.
Ha?
Ne yapıp edip sahneyi doldurmalıyız.
Biz ne yapacağız peki Tara?
Ne bileyim ben, prova falan yapın işte.
Oo, düşünme işinden kurtulduk. Ben gidip biraz içecek alayım. Sen prova odasını hazırla. Ha? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Senden bir fikir almak istiyorum Louis'ciğim.
Benden. Benden mi fikir alacaksın?
Evet, paraşüt fikri kesin senden çıkmıştır diye düşündüm. Öyle değil mi?
Yani şimdi evet benden çıktı ama Tara Rose onu beğenmedi. Henüz aklında bir fikir yok. Benim var tabii. Takla atmak ve sis makinesi kullanmak gibi. Ama henüz ona söylemedim tabii.
Hı hı. <laughs> Burada mıydın? Dediğim gibi rakunlar paraşütle atlamayacak. Louis'den öğrendim. Tara seni endişelendirmek
Olsun olsun. Daha iyi. Bu sayede büyük düşünüyorum.
Sahnenin tepesinden bir sürü balon indirelim, olsun bitsin Tara.
Ay olmaz, basit.
Sahneden inerken böyle seyirciye köpük mü püskürtsek?
Köpük mü? Ya bilemiyorum Monkey. Biraz garip olabilir sanki.
Of. Hop!
Ay! Aa!
Çubuklar! Dans sırasında ışıklı çubuklar kullanalım.
Düşünmekten prova yapamıyorsun Monkey. Bu akşam sahneye çıkacağız biz.
Şarkıyı her zaman söylüyoruz. Önemli olan gösteri. En çok bizim grubumuz konuşulsun. Festivalin en iyi gösterisi bizde olsun. Işığımız herkesin gözünü kamaştırsın istiyorum. Aa! Bebi, Vicky, festival alanını aydınlatmaya hazır mısınız? Hı?
<laughs>
Hem de gökyüzüne kadar.
Geleneksel Müzik Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. İlk gösterimiz için sahneyi Grup Miyav ve Küçük Patilere bırakıyorum.
Heyecandan dizleri titreyen sadece ben miyim?
Heh, geldiniz mi çocuklar? Sıra birazdan size gelecek. Rakunlar nerede?
Geldik geldik. Kaçırır mıyız?
Güzel, güzel. Bir yere ayrılmayın.
Ayrılır mıyız hiç? Daha rakunların gözyaşlarını sileceğiz. <laughs>
Grup Miyav ve Küçük Patileri tebrik ediyoruz. Şimdi karşınızda Rapmania ve Rakun.
İki grubu da anons ettin dayı. Hangimiz çıkacak şimdi?
İkili gruplar halinde sahneye çıkılıyor. Çekilişte birbirinizle eşleştiniz.
Nasıl? Ya yani Grup Miyav ve Küçük Patiler iki ayrı grup muydu?
Oo.
Ben ne bileyim. İsimleri bir araya gelince o kadar uyumluydu ki.
Afişte yazıyordu. Okumadınız mı?
Bir kısmını okuduk tabii.
Ay Louis sus!
Ha?
Hadi hadi, herkes sizi bekliyor.
Ama tüm planlar suya düştü.
O sahne bizim. Doğaçlama yapacağız artık.
Hazır mıyız millet? Oh, eller, eller, eller. Şimdi mikrofonda Monkey ve Tara. Görüyorum herkesin elleri havada. Çalın hadi Raccoons, Rapmania. Bugün eğlence 10 numara.
Sen de durma, gir havaya. Sahnede Raccoons ve Rap Manya.
Aç sesi aç aç, al gitarını gel. Beraber olmaya yok ki bir engel. Ben yazayım Tara, sen gir nakarata. Birlikte güzeliz, gel hadi yanıma.
Sen de durma, gir havaya. Sahnede Raccoons ve Rap Manya. Birlikten kuvvet doğar ya. Sahnede Raccoons ve Rap Manya.
Ay, galiba çok güzel bir iş çıkardık çocuklar.
<laughs> Ya aslında afişi tam okusaymışız, kim bilir neler yapacakmışız.
Benim sayemde.
Yok artık, benim sayemde.
Benim.
Benim dedim.
Tabii canım, tabii.
Benim diyorum bak.
Ama bir durun çocuklar.